Yok bir şey yok.
Yani öbür sobaya da tamir olmaz dedin değil mi?
Yerli ve milli kömür.
Hani söyle. bin dokuz yüz seksen yediden beri Kalaycıoğlu soba, soba üzerine çalışıyoruz. İşte o yıldan bu yıllar arasında da soba sektöründe çalışıyoruz, devam ettiriyoruz. Ee, soba işleri nasıl diye sorarsanız, soba işlerimiz e, çok güzel ve çok iyi. E, şu, şu anda geçen sene hem ülkemizde, Türkiye'mizde kış çok çetin geçti, hem e, Avrupa'da çok çetin geçti. E, hem Avrupa'ya soba satıyoruz ve gönderiyoruz. E, bu sene bu sene daha çok Avrupa'ya sobada talep oldu. E, yurt dışına gelen kardeşlerimiz e, yaz tatilinde buradayken bir kere yirmi beş otuz tane soba buradan hem kendi araçları götürdüler hem biz burada kargoyla adreslere gönderdik. Nerelere gönderdik? Almanya'ya gönderdik. Ondan sonra da İsveç'e buradan soba hala içeride var, gidiyor ve gönderiyoruz. E, Hollanda, e, buna benzer ülkeler soba talebi aşırı fazla. Biz de elimize geldiği kadar e, göndermeye çalışıyoruz. E, başta İngiltere olmak üzere e, Avusturya, e, İsveç'e, Hollanda'ya e, üç yüz tane soba gönderdik. Hala da göndermeye devam ediyoruz. Daha havalar soğuduğu zaman daha çok talep geleceğini um-, umuyoruz, bekliyoruz. Buradaki kovanın oturduğu göbek var. O da eskimiş. Aynı zamanda tavanı da çürümüş. Onu tamir yapacağız. Şimdi bu görmüş olduğunuz soba, toplu soba. Bunun kapandığı zaman kömürü kapattığında hava alır. Ama Aksaray'ımızda en çok sattığımız ürün toplu soba. Sabah var, diğer firmaların sobası var. Kaliteli soba. Tamam işte, kaç lira beraber iki yüz elli olur.
Ya daha iyi bir şeyler yap.
Yok, kovanın tası da var ama.
Öyle söylüyorum. Yemenim ya. Allah Allah. Araba, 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 olsa biz, biz şey miyiz yani? Hadi zarar ederim, etme.
Param yok, param bir onda şeyden aldım bunu bak bak.
Sen onu daha ver, onu daha ver. Ver onu da, onu daha ver.
Bu parayı kimden aldım?
Ya tamam, ne yapayım ama.
Gübreciden.
Hacım elli lira değil, altmış, şey, altmış lira değil, elli lira olsun.
Olmaz, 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 olmaz.
Olsun. Olsun, kırma bizi.
Sen neyse şey ver.
Hadi, hadi.
Sen elli beş ver, elli beş ver.
Yok yok, elli lira, yüz lira.
elli beş ver, elli beş. Olmaz.
Geçen sene kışımız çok çetin geçti. Sabahleyin kalktım baktım çatıya, inan baca görünmüyor çatının. Kardan baca görünmüyor. Soba yaktıktan sonra baca göründü. Biz bu sene tekbirimizi daha erken almak istiyoruz. İnşallah kışımız daha çetin geçer, mahsulümüz daha iyi olur, memleketimiz daha iyi olur. Daha ileriye doğru gideriz. Yani çalışmazsak, mahsulümüz de olmazsa Allah göstermesin, biz çok mahcup duruma düşeriz. Bizim tek güvencemiz ilk önce Allah'ımız, sonra da devletimiz. Bu memlekete Allah zeval vermesin, Tayyip Erdoğan'ı da başımızdan eksik etmesin. Ben onu dilerim.
Tamir mi istiyorsun? Hacı amca kovanın tamiri olmaz. Yenisi al, yenisini. Yapma ya, para yoksa ne yapacağız? Dur bakayım.
E, geçen yıl biliyorsunuz kar kış bayağı bir e, güzel bir bereketli bir yılımız geçti. Bu sene de bekliyoruz. E, bazı millet esaret diyor ama e, Allah'ın vergisi bereket yine bekliyoruz. Yağsın. Bu arada soba hazırlıklarımızı yapıyoruz tabii, kışa hazırlık. Malum e, doğalgazlar falan uçtu. Şimdi soba tedariğindeyiz. E, bunun gibi e, odunumuzu hazırladık, sobalarımızı hazırladık. Yakacaklar. Kışa full bir şekilde hazırız.
Vatandaşlarımız şu an telaşta, yani kömür telaşında. Fiyatların yüksek olmasından dolayı vatandaşlarımız şu anda biraz sıkıntı yaşıyor. Sıkıntıdan dolayı alım güçleri biraz zorlaştı. Zorlaştığından dolayı inşallah vatandaşımız mağdur olmaz.